Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bernis strafor Dekorasyon olarak arkadaşlar bugün ne yaptık? Tamam, önümüzde yaklaşan 18 Mart var. 18 Mart Çanakkale Zaferi için köpükten yazı yazdık arkadaşlar. Bakın 18 arkadaşlar 6 santim kalınlığında yazılarımız. Tabii bizim biraz dükkanımız küçük. Sığdıramıyoruz hepsini. Şöyle yazılarımız sahnede uyumludur ve altına çift taraflı bant ile yapıştırdığınızda yıkılma, dökülme yapmaz. Peki şimdi bunların yanına ne yaptık arkadaşlar? Hemen onu göstereyim size. Şimdi 18 Mart'ın yanına ne yaptık? Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Bunlar da sağına soluna koyuyoruz. Bugünkü kargomuz Ankara'ya gidecek. Bakın Mustafa Kemal Atatürk. Bunların rengi, ebatları istediğiniz şekilde yaparız. Şu da başka bir renk arkadaşlar. Hangi renkten arzu ediyorsanız biz ondan yapıyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Mutlu kalın, hoşça kalın.